Şu polisler bir gitsin. Git. Allah köpeğim gel gel. Gel gel.
Biz kendimizi kontrol edebiliriz, tamam mı? Evet tamam, hadi hadi. Biz kendimizi kontrol ederiz. Tamam, biz kendimizi hallederiz ya. Vurulmayacağını biz de söylüyoruz zaten.
Ama bak adama zarar
Tamam, biz de söyledik zaten.
Arkadaşlar bir sakin olun ya.
Sakin olsana.
Burada sistem arkadaşlarımızı öldürdü. Biz burada.
Ben vurmadım, ben vurmaya çalışıyorum.
Halka hesap verecek.
Öldükçe çoğalıyor adamlar ve ben tükenmekteyim öldürdük. Ve ve biz güneşin zaptı yakın.
Saraylar, saltanatlar çöker. Yeri geldiğinde benim kemiklerimi Mahir Çayan'ın yanına gömün. Yaşasın halkın
İdama mahkum edildi. Bütün demokratik örgütlenmeler tasfiye edildi. Sendikalar, dernekler, meslek odaları kapatıldı. Milyonlarca kitap yakıldı ve binlerce film yasaklandı. on iki Eylül aslında sadece o günlerimizi değil, yetmiş beş milyonun Türkiye'nin geleceğini de çaldı. on iki Eylül asmayalım da besleyelim, besleyelim mi demekti? on iki Eylül onların çocuklarının işi bitirmesi demekti.